Yangın var! Yangın var! Yangın var! Yangın var! Yangın var! Yangın var!
Nerede?
Yangın var, koridorları kontrollü bir şekilde boşaltalım.
Nerede? Nerede var? Abi dolaplara, dolaplara.
Yangın var, koridoru kontrollü bir şekilde boşaltalım. Hocam yangın büyümeye başladı. Ne yapalım?
Arkadaşlar hemen kırmızı kod, mor kod verelim. Acil. Mor kod verelim hemen. Mor kod. Yangın şeyle ilgili hemen itfaiye
Yangın var, koridorları kontrollü bir şekilde boşaltalım.
Onlar şimdi tahliye edecek.
Müdahale ekibi orada mı?
Abi camı aç. Camı aç gerçekten öyle.
İtfaiye geliyor. Müdahale ekibi de müdahaleye devam ediyor.
Yardım diye bağır. Abi arkada kamera çekiyor. Evet. Abi siz çıkın isterseniz.
Tut şunu abi.
Hadi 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 hadi. Yardım diye bağır.
Yardım!
Geldim. Yardım edin.
Siz dışarı alalım.
Masanın altına.
Tamam mı? Şuradan kontrol çıksın. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim evde bakım biriminde yangın çıktı. Basit bir yangın gibi gözükebilir ama yangını muhtemelen biz önleyemeyeceğiz. Yangını önleyemeyeceğimiz için hemen kurumlar arası iletişimle geçip itfaiyeye bilgi veriyoruz. Şeyleri kestik mi?
Elektriği ve tıbbi gazları kapattık hocam.
Şu an itibariyle kestik tamam.
Hatta kapalı.
Şimdi arkadaşlar bu yangın biz şey yapamayacağız. İtfaiye gelecek. İtfaiye hemen müdahaleye başlasın. Direkt irtibata geçelim.
Savaştepe Devlet Hastanesi'nden arıyorum.
Şeyle ilgili bizim
Evet. Hastanemizde bir yangın çıktı.
yangına müdahale eden arkadaşlardan veya hastalardan etkilenen olabilir.
Birinci
Bu anlamda biz acil hariç hasta giriş çıkışını hemen durduralım hocam.
Evet. Acil ediniz.
Güvenlikle görüşelim. Güvenlik araçları dışarı çıkarsın. Hastaneye araç giriş çıkışını acil hasta haricinde durdursun. Bizim acille ilgili personelden veya hastalardan acile hasta şeyimiz olabilir, transferimiz olabilir, sevkimiz olabilir. Acil yeterliliğimize bir bakalım. Personel ihtiyacımız olacak mı, olmayacak mı? İlk etapta olursa ivedilikle servisten hemen arkadaşları şeye çekelim.
Tamam hocam.
Bizim basınla ilgili bizden şey olmadan kesinlikle dışarıya şu an itibariyle herhangi bir bilgi, haber falan asla hiçbir şey vermeyin. Arayan olsa da herhangi bir şey söylemeyelim. Tamam. Biz gerekirse Sağlık Müdürlüğü'yle durumu netleştirdikten sonra gerekli bilgilendirmeyi izin alarak yapmak durumundayız. Onun için şu an itibariyle basındı veya dışarıya bilgiydi. İl Sağlık Müdürlüğü veya Kaymakamlık haricinde asla bilgilendirme yapmayalım. Benim haberim olmadan bir şey söylemeyin.
Biz bu şeyleri ivedilikle sahaya hemen çıkalım. Sahanın değerlendirmesini yaptıktan sonra bir 5 dakika sonra geri toplanalım hemen ivedilikle.
Hocam çıkmayalım, çıktık. 5 dakika sonra, 5 dakika sonra tekrardan toplandık.
Evet arkadaşlar. Ne durumdayız, ne yaptık?
Doktor Bey, form 03 fakslandı.
İl Sağlık Müdürlüğü'ne, itfaiyede durumu tamam, çok güzel.
Evet, bilgisi dahilinde. Evet, itfaiye geldi, müdahale ediyor zaten şu anda.
Hocam itfaiye müdahale ediyor. İtfaiye gelmeden önce bizim iki personelimiz müdahale ediyordu yangına. Onlar da dumandan etkilenme ve yanık oluşmuş. Onları acil servise aldık. Onun haricinde poliklinikte hasta bekleyen koridorda iki kişi vardı. Onlardan bir tanesi dumandan etkilenmiş, biraz tansiyon yükselmiş. Bir de onun yakını astım hastasıymış, yine dumandan etkilenmiş. Onları da acil servise aldık.
O arada bizim acille ilgili durumumuz nasıl?
Hocam personel sayımız yeterli ama diğer birimler aksamasın, dışarıya da hani acil hastalar gelmeye devam ediyor diye ne olur ne olmaz diye servisinde iki tane hemşiremizi çektik. İşleyiş devam ediyor. Toplam 4 tane hasta var şu anda yangından etkilenen.
Acil haricinde giriş çıkışı durdurduk mu?
Aynen, güvenlikle görüştük hocam. Acil haricinde giriş çıkışlar, araç giriş çıkışlar durduruldu. Toplanma alanındaki araçlar dışarıya alındı. Onun haricinde birinci kattaki bütün hasta ve hasta yakınları güvenlik eşliğinde tahliye edildi. Bir alt katta hemen yangının olduğu yerin bir alt katında minibüs servisinde iki hastamız vardı. Onların da dosyalarıyla beraber acil çıkıştan dışarıya tahliyesi sağlandı.
Tamam.
Şu an için itfaiye söndürme çalışmalarını yapıyor. Devam ediyor müdahaleleri.
Peki. Lojistikle ilgili bizim bir şeyimiz var mı? Herhangi bir
Şu an için ihtiyacımız yok doktor bey. İlaç, gıda, herhangi bir ihtiyacımız olduğunda şehir hastanesiyle, Atatürk Şehir Hastanesi ile iletişim halindeyiz.
iletişimi başlattık değil mi?
Evet, başlandı.
Haberler var, bilgileri var.
Vardı.
Tamam. Peki.
Hocam katın elektriğini kestik şu anda. Yangın olan bölüme elektrik ve doğal şey vermiyoruz, gaz vermiyoruz. Bütün tesisat kapatıldı.
Efendim?
Şeyle ilgili bizden talimat almadan sistemleri açmayalım.
Tamam hocam.
Arkadaşlar, dumandan etkilenen arkadaşlarımız var acilde. Bir yardım edebilir miyiz?
Ceyda bakın güzel.
Bir oksijene bakalım. Tamam.
Duman tahliyesi yapılıyor. Herhangi bir şey yok. Yaralı yok. Herhangi bir vatandaş yok. Duman tahliyesi yapılıyor. Tamamdır. Temiz ortam.